Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. bist100 endeksi günü paralel yatay bir şekilde kapattı arkadaşlar. Pozitif yatay diyebiliriz. 3.65 yani 0.04 artışla 9639 puandan kapattı. 100 milyara yakında bir işlem hacmi söz konusu. Evet, hafif bir kar realizasyonunun görüldüğü günde 9636 seviyesinde bir kapanış gerçekleşti. 9750 puan seviyesinin aşılmakta zorlanıldığını görüyoruz. Destekler 9550, 9400, 9300 olarak adlandırılabilir. Dirençler 9750, 9880, 10.000 denilebilir. Saat 17.35'te BMS Çelik Hasır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Bedel sermaye arttırımına ilişkin SPK başvurusu hakkında. Evet, %177,12 oranında şirket bedel sermaye arttırımına gitmek istiyor. Bununla ilgili de SPK'ya başvuru yapmış arkadaşlar. Evet, %177,12 oranındaki bedel sermaye arttırımı için BMS Çelik Hasır bugün başvuru yapmış ve hissenin bugün tavan kapattığını belirtelim. 9.56 pozitif kapattı 3 lira 16 kuruşla. Bu duyurunun, yani SPK başvurusu 17.35'te olsa da arkadaşlar oldukça etkili olduğunu görüyoruz şirket üzerinde. Evet, BMS Çelik bedelsiz başvurusu için bugün SPK'ya başvuruda bulundu. Son 5 günde de hissenin %15 değer kazandığını belirtelim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Ve bizlere destek olmak için de lütfen sevgili arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.